On binlerce insan duygularını e, alkışlarıyla dile getirdiler ve gösteriler, gösterilere geçildiğinde e, bu coşku daha da fazlalaştı. Bununla ilgili haberimizi az sonra izleyeceksiniz. Ancak benim e, özellikle altını çizmek istediğim bazı noktalar var. Öğrencisiyle, öğretmeniyle, her yaştan izleyicisiyle neredeyse altmış bin insan e, hep aynı özlemleri dile getirdi. Sanki söz birliği etmişçesine laik Türkiye dedi, e, çağdaş Türkiye dedi, Türkiye diye bağırdı. E, askerin gö- gösterilerinden barış için varız mesajı çıktı. Özellikle bu noktanın altı çizildi. Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin yansıdığı gösteriler boyunca hem öğrenciler e, hem de izleyenler e, Atatürk'ten devraldıkları laik Türkiye'yi sonsuza dek yaşatacaklarını e, kanıtladılar Atatürk Stadı'nda. Şimdi stat'tan haberlerimizi getiriyoruz ekranlarınıza.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yanmaya başlayan Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın ateşi yetmiş sekizinci yaşına başka bir coşkuyla bastı. Hiç umudu yokken bir avuç yurtseverin inancıyla kurtulan Anadolu, Türkiye Cumhuriyeti'nin onurunu yaşatmak istercesine sahaya yansıdı. Atatürk Stadı bu bayramı önceki yıllara oranla bilinçli bir coşkuyla kutladı. Kurtuluş mücadelesinin adandığı gençler önce başarılarının ödülünü aldı. Üniversite birinci basamak sınavında dereceye giren İzmirli üç öğrenciye Valilik, Büyükşehir Belediyesi ve Ege Ordu Komutanlığı tarafından ödülleri verildi. Alışıldık manzaralarla birlikte tören başladı.
Bağımsızlığımızın ve Cumhuriyetimizin sembolü şanlı bayrağımızı ayakta selamlıyoruz. Varlığımsın dalgalar.
yüz on öğretmenin gözetiminde bayrama hazırlanan dört bin yüz yirmi sekiz öğrenci elli bini bulan izleyicinin önünde geçit töreni yaparak kendilerini tanıttılar. Anadolu'nun kurtuluş mücadelesi danslar eşliğinde yeniden yaşandı. Önce savaş, sonra devrimlerle gelen umut anlatıldı.
Burası Anadolu. Ege'siyle, İç Anadolu'suyla, güneyi ve kuzeyiyle Anadolu'nun sesi yükseliyor bugün buradan. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan yediye Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı Kurtuluş Yolculuğu'nun yetmiş sekizinci durağındayız bugün ve Kurtuluş şarkıları yükseliyor Atatürk Stadı'ndan.
Kurtuluş'un şarkısı askeri lise öğrencilerinin sembolize ettiği ilkelerle doğruğa çıktı. Gurur tabloları yaşandı.
Ben Maltepe'yim. Ey Atatürk! Biz Türk gençliği, biz Maltepe.
Stat'taki renkleri protokolden izleyen Vali Aktaş, Başkan Özfatura ve Ege Ordu Komutanı Boztepe'de bayram mesajlarında bu farklılığın farkında olduklarının altını çizdiler.
Diyorum ki Türkiye'de hiçbir zaman hiçbir şekilde karamsar olmak için bir gerekçe yok.
Gördüğünüz gibi ben sekiz senede burada görev yapıyorum. Hiçbir bayramda bu kadar kalabalık olmadı.
Ama burada biraz daha değişik gördüm. Çok değişik bir atmosfer var. Fakat bu atmosfer biraz da tribünlere baktığımız zaman bu bayrama milletin de nasıl sahip çıktığını, gençlere nasıl sahip çıktığını ben izledim burada.
on dokuz Mayıs bayramında Atatürk Stadı'ndan Türk insanının laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni her şeye rağmen yaşatacağı mesajları yansıdı.
Türk milleti olarak bu ülkeyi koruyacağız. Medyada bir takım olaylar olduğu için bu yıl daha bir coşkuyla kutluyoruz biz bu bayramı.
Her zaman böyle olsun. Daha coşkulu, her yıl daha iyi olsun.
Ve son görüntüler. Yöneticiler sahaya indi, Kurtuluş'un temsilcisi gençlerle kucaklaştı. yetmiş dokuzuncu yılda daha iyi bir Türkiye umuduyla törenler son buldu.